Labada nedir, faydaları nelerdir?
İlkbahara aylarında
Da sıklıkla görmeye alışık olduğumuz labada, binlerce yıldır insan sağlığında kullanılan bitkilerden bir tanesidir.
hem yap.
Yaprak hem de kök kısmındaki vitamin ve mineralleri sayesinde cilt hastalıklarından, vitamin eksikliklerine ve hatta çeşitli vücut sağlığı problemlerine kadar her alanda faydalanabilirsiniz. Ispanak gibi pişirilerek, salatalarda, sarması yapılarak ve hatta bitki çayı olarak da tüketilebilen labada ile her mevsim enerjinizi ve sağlığınızı koruyabilirsiniz. Anadolu'nun farklı yörelerinde uzun yıllardır kullanılmakta olan bu harika bitki farklı adlarda da isimlendirilmektedir.
Örneğin efelik otu,
Develik veya alabada şeklinde de bilinir. Lezzeti ise hafif ekşi ve tatlıdır, bu sayede de herkesin sevebileceği bir lezzette olma özelliği taşır. Labada nedir? Kuzu kulağı ve ıspanak gibi yeşil yapraklı bitkilerle karıştırılan labada çok yıllık bir bitkidir. Daha çok ormanlık ve çayır gibi alanlarda kendiliğinden yetişir, iki yüzü aşkın çeşidi bulunan labada, içerdiği antioksidan, C vitamini ve nişasta ile uzmanların da dikkatini çekmeyi başarmıştır.
hem doyurucu.
Olması ile hem de şifalı olması ile ün salmış olan bu bitki, uzun ve şerit halinde yeşil yapraklara sahiptir. Kök kısmı kırmızı renkte olup, kökündeki doğal nişastası sayesinde farklı hastalıklara şifa kaynağı olmayı başarmıştır. İnsan sağlığında elbette bitkilerin önemi fazladır, dolayısıyla labadada insan sağlığı için pek çok içerik mevcuttur. Ancak doğru bir şekilde kullanılmadığı takdirde başta bağırsak sorunları ve cilt sorunları gibi problemlere neden olabilir. Labadanın faydaları nelerdir? Kökünden yapraklarına kadar insan sağlığında büyük etkiye sahip olan labadanın faydaları oldukça geniş alana sahiptir.
Özellikle içerdiği C vitamini ve
Kalsiyum sayesinde her yaştan insana fayda sağlayan labada sayesinde vücut sağlığınızı koruyabilirsiniz. İşte labadanın faydaları. Labadanın kök kısmı, müshil etkisi gösterir. Aşırı derecede kabızlık ve bağırsak tıkanıklığı yaşayan kişiler, labadanın kök kısmından faydalanabilirler. Bu sayede doğal bir şekilde hızlı ve etkili bir bağırsak temizliği yapabilirsiniz. Kabızlık gibi sorunlarınız varsa yaklaşık on gram kadar labada kökünü bir bardak su ile kaynatıp içmeniz tavsiye edilir. Köklerin fazla kayamamasına dikkat etmenizde fayda vardır. Labada tohumları, anne sütünü ve kalitesini artırır. Pek çok kişide anne sütü yetersizliği gibi sorunlar yaşanabiliyor.
bu gibi durum.
Durumlarda ise hem anne sütünü artıran hem de sütün kalitesini artıran doğal ürünlerden faydalanmak daha doğru olacaktır.
Eğer
Labadanın tohum kısımlarını kaynatıp içerseniz anne sütünün ne kadar çok attığını görebilirsiniz. Üstelik bebeğin bağırsak gelişimine de olumlu katkılar sağlayacaktır. Labada kökleri, zührevi ve deri hastalıkları için adeta bir şifa kaynağıdır.
Deri üzerinde ve deri altında oluşan pek çok hastalığın uzun vadede kişilerin yaşamına olan etkileri olumsuz yönde olacaktır.
Özellikle
Sedef, egzama ve mantar gibi hastalıklar karşısında labadanın kök kısmı kaynatılarak kullanılmalıdır. Ayrıca ısırması gibi durumlarda da bu bitkinin köklerinden elde ettiğiniz çayı sorunlu bölgelerinize düzenli olarak uygulayabilirsiniz.
alerji ve haşere
Labada bitkisi, antibakteriyel özelliğe sahiptir. Antibakteriyel özelliklere sahip olan labada, çeşitli virüs ve mikropları yenme konusunda oldukça iyi bir etkiye sahiptir. Dolayısıyla bulaşıcı hastalıklarda, mevsimsel alerjilerde ve grip gibi rahatsızlıklarda sıklıkla tüketilmesi tavsiye edilir. Ayrıca saç derisinde gelmiş çeşitli hastalıklarda da kullanılması önerilir.
meydana gel.
Labada, hormon dengeleme konusunda oldukça etkilidir. Hormonal dengesizlikler, çağımızın en çok yaşanan sorunlarından bir tanesidir.
Özellikle
Kadınlarda daha fazla görülür. Bunun nedenleri genel itibariyle hamilelik ve adet döngüleri olarak saptanmıştır.
eğer vücudunuzda hormon
Hormonal dengesizlikler ile karşılaşıyorsanız, labada tüketmeye özen göstermeniz tavsiye edilir. Ancak labada ilkbahar aylarında ortaya çıkan bir bitki olduğu için kış ve diğer mevsimlerde kullanılamamaktadır. Bu nedenle hormonal dengesizlikler için labada çayını her mevsim tüketmeniz uygun olacaktır. Romatizmal hastalıkların tedavisinde etkin rol oynar. Labada, antiseptik özelliği sayesinde romatizmal ağrıların tedavisinde kullanılan en iyi bitkilerden biridir.
özellikle
Eklem romatizmaları için ve iltihaplı romatizmalar için düzenli bir şekilde kullanılması tavsiye edilir.
eğer
Romatizma tedavisinde labada tüketmeyi düşünüyorsanız, bitkiyi kurutup çay şeklinde tüketmeniz tavsiye edilir. Labada, kadın hastalıklarının önüne geçer. Eski yıllarda labadanın kadın hastalıkları üzerindeki kullanımı daha fazlaydı.
özellikle
Anadolu'da kadınların kendilerini korumak için kullandıkları besinlerden biri olarak bilinir. Bu nedenle eğer kadın hastalıkları gibi şikayetleriniz varsa labada tüketimine özen göstermeniz faydalı olacaktır. Labadanın, iştah açan özelliği vardır.
hem şahane
Lezzeti ile hem de içerdiği bileşenler ile iştah açıcı özelliği vardır. Ancak antioksidan özelliği ile de aynı zamanda kilo vermeye de fayda sağlar. Burada kullanım şekline dikkat etmeniz aradaki iki ince farkın ortadan kalkmasına yardımcı olacaktır. Yani labada çayını tükettiğinizde vücudunuzdaki toksinlerden arınırken, kilo verebilirsiniz. Fakat labada yemeği veya labada sarması gibi ürünleri tükettiğinizde iştahınız açılabilir.
eğer kilolar
Larınızdan şikayetçi iseniz ve iştah kontrolü sağlayamıyorsanız, labadayı çay olarak tüketmeniz daha doğru olacaktır.
Ayrıca iştahsız çocuklara labada tüketimi yaptırabilirsiniz. Bu sayede çocuklar hem sağlıklı beslenmiş olacaktır hem de iştahları açılmış olacaktır. Labada, adet kanamalarının miktarını düzenler. Adet gören kadınların bir kısmında aşırı kanamalar meydana gelebilir. Bu da vücudun su ve kan kaybına neden olur.
Eğer aşırı
Aşırı derecede adet kanaması görüyorsanız, adet dönemlerinizde ve regli dönemlerinizden birkaç gün önce labada tüketimi yapabilirsiniz. Labadanın zararları nelerdir? Labadanın zararları konusuna dikkat etmez iseniz çeşitli yan etkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bağırsak sorunu olan kişilere labada tüketimi önerilmez.
özellikle
Bağırsak iltihabı olan kişilerde, tahriş ve bağırsak yarası gibi çeşitli sorunlara neden olabilir.
böbrek
Problemleri olan kişiler labada tüketiminde aşırıya kaçmamalıdır. Çünkü labada vücutta su kabına neden olur. Dolayısıyla böbreklerin susuz kalmasına neden olur. Kronik hastaların daha dikkatli kullanmasında fayda vardır. Labada nasıl tüketilir? Labada taze olarak tüketilebileceği gibi çeşitli yemeklerde ve sarmalarda da tüketimi yapılabilir. Bunun dışında kök ve tohum kısımlarından bitki çayı elde edilir. İşte labadanın tüketim şekilleri. Taze olarak tüketimi, eğer labadayı taze olarak tüketecekseniz, öncelikle çok iyi bir şekilde yıkamanız ve üzerindeki tozlardan arındırmanız gerekir. Taze olarak doğrudan salatalarınızda kullanabilirsiniz. Pişirilerek tüketilir, tıpkı ıspanak gibi pişirip tüketebilirsiniz. Ayrıca labada sarması da son derece leziz ve sağlıklı bir bitki çayı olarak tüketilir, tohumları, kök kısmı ve yaprakları bitki çayı şeklinde tüketime uygundur.
bir yemek olacak. Eğer
Yapraklarını tüketecekseniz, kaynamış suyun içine bir miktar labada kurusu ekleyip, içebilirsiniz. Kök kısımlarından bitki çayı yapmak isterseniz, öncelikle labada köklerini ince ince doğramanız gerekmektedir. Daha sonra kaynayan suyun içine bir tutam labada kökü ekleyip, yaklaşık olarak bir dakika kaynatmanız tavsiye edilir.
kaynayan beş dakika kadar.
Suyu dinlenmeye aldıktan sonra içebilirsiniz. Tohumlarını çay olarak tüketecekseniz, kaynayan suyun içinde yine yaklaşık üç ila beş dakika kaynatıp, süzdükten sonra tüketebilirsiniz. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.